Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlerden pazartesi ve annemin iş yerindeyiz. Benim annem otuz kişilik sanayide bir yemek yapan aşçı. Bunu birkaç videoda bir söylüyorum çünkü aramıza yeni katılanlar oluyor. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Annem burada yaklaşık dört, beş, üç çeşit yemek yapıyor. Yemek listesini kendi belirliyor. Yeri geliyor bir gün önceden, yeri geliyor bir hafta önceden hazırlıyor. Şimdi ben evden yeni geldim. Tam da menüye hakim değilim. Annemden bugünkü menüyü öğrenelim.
Cümleten hayırlı sabahlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tavuk ciğeri aldım. Tavuk ciğer sote şeklinde yapacağız. Sebzeli böyle. Peynirli makarna, yeşil mercimek çorbası ve yanına da yoğurt veririz.
Evet arkadaşlar, annemin yemekleri çok seviliyor biliyorsunuz. Sizlere de fikir oluyormuş. Bunu da ben yorumlarda öğrenmiş oluyorum ve çok mutlu oluyoruz bu arada. Bu aralar gerçekten desteğinizi içten hissediyoruz. Herkese çok teşekkür ederiz. Şimdi ne yapalım anneciğim? Şöyle ben yeni geldim dediğim gibi annemin şurada hazırlıkları var. Bunlar tavuk ciğeri değil mi anne? Tavuk ciğeri, biberlerini hazırlamış, domatesi, soğanını tam soyuyordu. Ben de dedim ki açılış yapayım ve annem devam etsin. <laughs>
Evet.
Annem soğanlarını böyle hazırlayıp gün içinde bitirecek kadar yapıyor. Bakın şöyle
Evet, şey, ciğer var ya, ciğere çok gidiyoruz onu.
iki kiloluk kovayı dolduruyor. Ve işte salata yapacaksa, yemeğin içine doğrayacaksa çorbaya, işte ciğerde zaten çok kullanılıyor. Böyle hazırlıklarını yapıyor önceden. Arkadaşlar annem ciğerleri açıyor. Şöyle yıkamaya alacak. Şöyle mis gibi olana kadar yıkayacağız. Biliyorsunuz ciğer biraz kanlı oluyor. Bayağı da yıkamak gerekiyor. Aranızda ciğeri sevmeyenler var mı ya da sevenler var mı acaba? Ciğer böyle çok sevilen bir yemek olmuyor bazen. Ama ben çok severim. Şimdi annem bakliyat dolabından yeşil mercimeğini çıkarıyor. Ayarlayacak. Kaç bardak koyacaksın anneciğim?
İki bardak koyacağım.
Bir güzel mercimeğimizi de yıkıyoruz.
Güzelce yıkadık. Tuzunu ekliyoruz. Biraz suda bekleteceğiz. Sıcak suda mı bekleteceğiz?
Aynen sıcak suda.
Ay. Kettle'ımızda suyumuz vardı. Kaynar olmak zorunda değil herhalde.
Zaten kaynamak üzere.
Aha.
Ki çabuk pişsin. Şey, hem gazda tasarruf yapacağız hem çabuk pişecek.
Evet. Arkadaşlar annem kahvaltı için bir de şöyle poğaça getirmiş. Bakın tasarruf için ne yapıyor? Kettle'ın üstüne koyuyor arkadaşlar, pamuk gibi oluyor sıcacık. Ocağımızın altını yakıyoruz. Ciğerlerimizi tenceremize aldık.
Şöyle ağzını kapatalım, kaynasın. Kaynamaya başlayınca ağzını açık tutacağız. Çok sulanıyor ya.
Tamam.
Biraz sulu olmasın. Tam şeklinde olsun.
Arkadaşlar annem bu sabah erkenci, yani bana göre erkenci. Normalde zaten erken saatte yapıyor da kahvesini yapacak.
Evet.
Anneciğim kahveni önceden içip
Vallahi kahve erkenden yapınca şey yorgunluk falan ne varsa götürüyor. Önce içmem lazım. Bir yerin ağrıyorsa yorgunluk falan götürüyor. Enerji veriyor yani.
kahvemizin altını yakalım, o da bir yandan pişsin. İlk olarak soğanı yeşil mercimeğimiz için doğruyoruz. Evet, kahvemiz de mis gibi oldu. Anneme afiyet olsun. Ama tabii biraz soğutacak arkadaşlar. Annem soğuk seviyor. Tereyağımızı ekliyoruz. Mercimeğimize başlayacağız. Sıvı yağ da ekledik. Soğanımızı ekliyoruz. Şu arada ciğerimizi de karıştırıyoruz buharı üstünde.
Tavuk ciğeri erken pişiyor. Böyle ağzı açık olarak pişireceğiz.
Tamam.
Çok sulanıyor. Böyle pişsin. Suyunu çekene kadar pişecek.
Su koymadık arkadaşlar.
Hı.
Mercimeğin altında yakıyoruz. Annem soğanını böyle farklı bir yerde kavuruyor. Salçamızı bayağı bir koyduk.
Evet, yeşil mercimek, yeşil mercimek salça istiyor yani.
Üç kaşık değil mi? Evet.
Yapacağız.
Şimdi annem bunu su çarkalayacak arkadaşlar. Hayatta içinde salça bırakmaz.
Sonra ekleyeceğiz. Böyle yapacağız. <laughs>
<laughs> Annem böyle e, işte diyelim ki paketinde tereyağı kaldı, salça kaldı. Onları sonuna kadar, sıyırana kadar hiç kabında bırakmaz. İster iş yeri olsun, ister evi olsun.
E tabii kızım israf, israf etmemek lazım. Yani niye israf edeyim?
E zaten Rabbim bereketini böyle veriyor.
Aynen. Açınca öyle yağ varken tutup çöpe dökem atamıyorum yani.
Baharatlara geldik. Pul biber,
Şöyle bir kaşık
toz biber karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar sebzelerimizi yıkayacağız. Az önce annem yıkamamıştı. Şimdi ciğer için soğanlarımızı doğruyoruz. Yarıya böldü, sonra tekrar yarıya bölüp böyle yarım ay şeklinde doğruyor annem. Arkadaşlar şimdi ciğerler pişti. Ee, sonrasında doğramak için annem şöyle bir tepsiye aktarıyor. Güzelce soğusun çünkü sıcakken doğramak çok zor. Bakın hiç su eklemedik. Kendi suyunda pişti. Biraz yine de şöyle suyu var. Şimdi ciğerimizin soğanını kavuracağız. Öncelikle tereyağı ekliyoruz. Ağır olur mu demeyin, ağır olmuyor. Merak etmeyin, çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar ciğer sevmeyenler varsa aranızda bu tarifi mutlaka deneyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sıvı yağını da ekliyoruz.
ciğerimizi soğan da ekliyoruz.
Ve soğan. Ve bir güzelce karıştıralım. Şimdi mercimeğimize su ekledik. Karıştıralım. Annem şöyle biberleri doğrayarak devam ediyor. Önce başlarını koparıyor. Şöyle uzunlamasına doğruyor. Sonra da küp küp.
Hı hı.
Biberler tamam ve soğanlarla buluşturduk. Şöyle bir güzel karıştıralım. Anneciğim şu yeşil biberleri başlamışken dünkü menü neydi? Dün menüde ne yaptın?
Kuru fasulye vardı.
Kuru fasulye.
Her zamanki gibi pirinç pilav, bulgur pilav vardı.
Aha.
Ee, çoban salata vardı. Revani yaptım.
Oo, revani mi yaptın dün?
Evet.
Eğer varsa ben biraz tadına bakarım o zaman.
Var var kaldı.
<laughs>
Fazla yapıyorum zaten. Birkaç kişi yemiyor ya şekeri olan falan. Bir de misafir de çok olmayınca yemek de kalıyor.
Rev hmm.
Mesela ciğer yemeyen iki üç kişi var. Onlara dünden kalan kuru fasulye veririm.
Revaniyi yoğurtla yiyen var mı anne?
Valla dün bir tanesi abla dedi üzerine yoğurt doldur öyle ver dedi.
Ben de şimdi canım öyle çekti nedense.
Hı hı.
Bir dilim yerim yoğurtla.
Üzerine, aynen. Üzerine iyice böyle yoğurt doldurdum böyle verdim.
Yeşil biberlerimiz de tamamdır. Şimdi gelsin bakalım. Yine bir güzel karıştıralım. Evet arkadaşlar, masamıza geldik. Annem domatesleri oturarak soyalım dedi. Şu biberleri doğrayacak mısın anneciğim?
Ve bunlar fazla.
Tamam. Yemeğin içine girecek bu domatesler de.
Ciğere.
Evet. Annem böyle soyacak da soyuyor. Daha pratik olduğunu söylüyor. Soyma işlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi şöyle küp küp olacak şekilde doğruyoruz. Anneciğim küp küp deyince böyle sosyal medyada bir tane kadın vardı. Domatesleri kup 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 doğruyorsun diyordu ya. <laughs>
Evet.
Her küp küp deyişimde o kadın geliyor aklıma. Kup kup kup. <laughs> Biberlerimizin, soğanlarımızın son hali de bu şekilde pişmeye devam ediyor. Arkadaşlar bir yandan da annem şöyle köy peynirimizi suya koydu. Karpuzla beraber yiyeceğiz. Tabii ben yemekten sonra yerim kalırsa revani ve yoğurt yiyeceğim.
Evet.
Ve biberlerle buluşsun domatesler.
Bunu şimdilik ekliyoruz. Baharatlarını ciğeri eklemeye yakın koyacağız. Şunu ancak bununla belirliyorum.
Annemin böyle kendi kullandığı elinin altında tasları var, çelik tasları.
İki bardak, iki su bardağına böyle bir, bu kasede zaten bir buçuk bardak alıyor. Şöyle ekleyelim yeşil mercimeğimize.
Kaynayan mercimeğimizi ekledik.
Karıştırmamız lazım ki şey yapışmasın birbirine.
Bir güzel karıştırdık. Bir yandan biberleri de karıştırıyoruz ciğerlerimiz için. Hazırladığımız salçalı soğanı şimdi bu şekilde ekleyeceğiz. Annem böyle yapıyor arkadaşlar yeşil mercimeği. Ve çok da lezzetli oluyor. Kıvamlı, böyle güzel. Böyle yaparsanız salça mercimeğin pişmesini engellemeyecektir. Böyle rahatlıkla pişiyor. Yani saatlerce kaynatmanıza gerek yok. Ama önce salçayla kaynatsaydık anneciğim geç pişecekti, değil mi?
Tabii evet.
Tabii ki annemin israf etmeme çabaları. Annem tabii ki az önce yaptığı salçalı suyu unutmadı. Onu da ekliyor. Evet, yine masamıza geldik Saltanat Sultan Usta.
Evet.
<laughs> Şimdi ciğerlerimizi doğruyoruz.
<laughs>
Bakın şöyle doğrama şeklini de göstereyim annemin. Ben biraz daha ciğerleri küçük küçük doğramayı seviyorum. Böyle baharat daha çok ağzıma gelsin severim. Büyük insanlar daha büyük büyük seviyor.
Ya sebzeli ya, şimdi sebzeyle beraber karıştırınca şimdi yani dağılma, dağılmaz da içinde kaybolmaz, yumuş, yumuşayacak ya, küçülür şimdi içinde.
İçinde kaybolur değil mi? Evet. Evet, ciğerler bitti arkadaşlar. Şimdi buluşturalım sebzelerle. Annem gidiyor. Ciğerleri eklemeden önce baharatlarımızı ekliyoruz. Pul biber, toz biber ve bence ana baharat kimyon. Her yemeğe her baharat yakışmaz bence.
Evet.
Kimyon bunun olmazsa olmazı. Bir güzel karıştıralım ki sonra ciğerleri ekleyelim. Bu evrede biraz daha tuz koyuyoruz. Ve kaşığın ucuyla da yarım kaşık karabiber koyduk. Ve ciğerlerimizi buluşturuyoruz artık. Şu yakından da göstereyim. Of, çok güzel durmuyor mu arkadaşlar ya? Şimdi arkadaşlar ciğeri kapattık. Kapattıktan sonra annem biraz maydanoz doğruyor eklemek için.
Ve ekledik. Bir güzel karıştıralım. Tamam. Ve ciğerimiz tamam oldu. Şöyle yanda annem yeşil mercimeği de karıştırıyor. Buna da az kaldı. Bir makarnamız kaldı şu an. Şimdi arkadaşlar biz de kahvaltımıza başlayacağız. Peyniri getirdik. Şöyle poğaçayı da getirdik ama üstünü kapatıyorum sıcak dursun diye. Şöyle annem peynir karpuz keyfi yapalım diye karpuzu da doğruyor. Burada çok meyve verilmiyor. Annem bunu evden getiriyor. Biz yiyelim diye. Çoğu şeyi evden getiriyor zaten. Biz yiyeceksek tabii. Karpuzlar da tamam. Şimdi makarnamızın suyunu hazırlayacağız. Önce tuzunu ekledik. Biz kahvaltı yaparken suyu da kaynar. Şu sıcak su da ekliyoruz kettle'dan. Evet arkadaşlar, makarnanın suyunu da koyduk. Vallahi ben dayanamadım, başladım. Hemen kahvaltımızı yapalım ve kaldığımız yerden devam edelim. Anneciğim, kahvaltımızı yaparken yarın menüde ne var?
Yarın menüde çorba, yayla çorbası, ee, biber ve patlıcan dolması.
Aha.
Yarın dolma günü.
Oo.
Hem biber hem patlıcan yapayım çünkü biber yemeyen var, sevmiyorlar biber. Ve börek yapacağım.
Neyli börek?
Hem peynirli hem patatesli.
Milföy mü? Hazır yufka mı?
Yok dolma, hayır, hazır yok.
Hmm. Yarın menüsü de çok güzelmiş.
Evet.
Arda arda gelebilseydim çekmeyi çok isterdim.
<laughs> Evet, aynen. Ama bir başka videoda e, dolma yapmıştık.
Evet.
O dolmanın içini ben çiğden yapmıştım. Bu defa pişirerek yapacağım.
Hmm.
Bazen öyle yapıyorum. Bazen pişirerek içini yapıyorum. Bazen pişirmeden. Ama içini pişirerek yapınca daha lezzetli oluyor bence.
Evet, pişirerek değil mi?
Aha, aynen.
Bence de.
Bazen ocakta yer kalmayınca, sıkışınca mecburen çiğden yapıyorum ama pişirip de yapınca daha güzel oluyor.
Evet. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Makarnalarımızı ekliyoruz. İki buçuk paket makarna.
Bakalım.
Karıştıralım. Şimdi arkadaşlar yemeklerimize geri döndük. Şöyle yarım kiloluk beyaz peyniri annem elleriyle ufalıyor. Yavaş yavaş servis hazırlığımıza da başlayalım. Tabii makarna daha pişmedi. Annem masayı sabunluyor şu an. Şöyle bir tane peçetelerini de dolduruyor.
Bardaklarımızı da diziyoruz. Şimdi servislerimizi açıyoruz. Çatal kaşıklarımızı da dizelim. Ve ekmeklerimizi de doğramaya başladık. Şöyle büyük kutulara koyuyor annem. Bayatlamasın diye kapaklı kutular. Bunlar ayrıca lokantada da böyle kullanılıyor. Lokantalarda. Bu da annemin yedekte beklettiği ekmekleri. Kutu hazır olsun diye. Annem diğer masamızı da siliyor. Direkt makarnamıza geldik, süzüyoruz. Tereyağımızı ekliyoruz. Sıvı yağ ekliyoruz. Ve makarnalarla buluşuyor. Bir güzel karıştıralım. Ve peynirini de ekledik. Söndürme, söndürünce de maydanozunu ekleyeceğiz. Makarnamızın altını kapattık. Şöyle maydanozlarımızı da doğruyoruz. Maydanozlarımızı da ekliyoruz. Çok güzel lezzet veriyor maydanoz. Bir güzel karıştıralım.
Evet.
Şöyle arkadaşlar, diğer masanın servisini de açtık. Bakın anneme. <laughs> Annem yolu <laughs> yelpazesinde buluyor. İşleri bitince herhalde keyif yapıyorsun değil mi anneciğim?
Evet, sıcak ya.
<laughs>
Çok aşırı sıcak değil ama sıcak. Şu an iki gündür biraz normal. Ama ocakların başında durduğum için sıcak oluyorum yani.
Evet, ocakları yeni kapattık arkadaşlar.
Ama bu benim kurtarıcım. <laughs> Bu yetiyor bana.
<laughs> Burada, evet, burada kullanıyor zaten, evde kullanmıyor.
Yani vantilatör alacağım, al dediler bana ama vantilatör bulamıyorum. Nereye gitsem bitti, yok, bitti, yok diyorlar.
Evet arkadaşlar ya, piyasada vantilatör kalmamış resmen.
Yani <laughs>
Annem burada zor şartlarda serinlemeye çalışıyor. <laughs>
ya bir milyoncularda var, onlar, orada, onlardakilere de güvenemiyorum. Hemen bozuluyorlar.
Evet.
Mesela mağazalara gittiysem yok.
Anneciğim şimdi ne yapacaksın? Yemekler bitti.
Evet, şimdi yarına e, dolma var.
Aha.
Biber dolması. Onları yıkayayım. İçini hazırlayayım işte. Belki işi sana yetişmez ama sen gittikten sonra hazırlarım işte.
Hmm. Arkadaş annem yani yarının hazırlığını evet şimdiden yapacak, vakti kalıyor çünkü.
Yarına hazırlık. Evet.
İyi bakalım anneciğim.
<laughs>
Arkadaşlar bakın revanın üstüne yoğurdu koydum. Şimdi bunu afiyetle yiyeceğim. Hızlı koydum. O yüzden tabağa koymadım. Bulaştırmamak için. Evet. Annem bir yandan yarın için hazırlığa da başlıyor. Şöyle patlıcanlarını da getirdi. Patlıcan dolması arkadaşlar benim favorimdir. Ama dediğimiz gibi bu yarının hazırlığı. Yıkama işlemi bitti. Şimdi annem şöyle başlarını koparıyor. Kopardıklarını da buraya koyuyor. Evet arkadaşlar yavaş yavaş servisimize başlayacağız. Allah'ım şu ciğer ne kadar güzel duruyor. Bakın sevmiyorsanız sadece bir kere deneyin. Sadece bir kere. Şimdi böyle sebzeli, bol sebzeli maydanozlu ciğerimiz. Annemin böyle güzel kıvamlı, pişen, dağılmayan erişteli yeşil mercimeği. Ve bol tereyağlı, güzel mi güzel kokan peynirli makarnası. Ve arkadaşlar her zamanki gibi bir de yoğurdumuz var. Bu yoğurt yemekle uyumlu olsun ya da olmasın annemin her zaman servis ettiği bir yan aperatif diyebiliriz. Anneciğim ellerine sağlık.
Soğuk yiyenlere şifa olsun inşallah.
Ah, şunu bir karıştıralım, kıvamını gösterelim. Çok güzel duruyor. Arkadaşlar size revani revani demiştim ya, bakın annem yapmış. Geriye bugüne de kalsın diye şöyle küçük bir tepsiye aktarmış. Bunu da tabii ki servis edecek bugün. Şimdi normal servislerimize başlayalım. Evet, servisimize başlıyoruz. İlk olarak erişteli mercimeğimiz. Tereyağlı makarnamız. Ve bugünün starı ciğerimiz. Ve isteyenler için yoğurdumuz.
Ve arkadaşlar bugün de artık videomuzun sonuna geldik. Ciğerin başındayız annemle. Umarım bugün de keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı annem ve ben okuyoruz. Hatta bazen aramızda istişare ediyoruz. Yorumlarınızı konuşuyoruz. Yorumlarınız gerçekten bizim için çok kıymetli. Ee, bu videoyu pazartesi günü yayınlay- yayınlayabiliyorum. Ancak şimdi sizinle konuşuyorum. on bin aboneye ulaştım ve bu sizin sayenizde oldu. Ailem, sevdiklerim ve sizin sayenizde. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yorumlarınızı eksik etmeyin. Desteğinizle ben buralara kadar geldim Allah'ın izniyle. Anneciğim senin de eline sağlık. Senin de emeğin çok fazla.
Ha, kızım teşekkür ederim. Sevindim. on bine ulaştığına çok sevindim. İnşallah daha yükseği de gelir.
İnşallah anneciğim. Evet, bugünkü yemeklerimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.